Hiç bitmesini istemediğin bir rüya görmedin mi? Hani uyansan da sıkıca kaparsın gözlerini. Tekrar rüyaya dönmeye çabalarsın. Oysa uyanmışsındır bir kez. Yine de kendini kandırmaya çalışırsın. Ayrıyken zaman geçmek bilmez. Tik tak, tik tak. Dakikalar uzar, saniyeleri sayarsın. Bitmeyen geceler, bitmeyen yollar sıra sıra dizilir aranıza. Hasretin yükü durmadan ağırlaşır yüreğinde. Taşıyamayacağını sanırsın. Onun sesi değilse her ses uzak bir uğultu ve onun kelimeleri değilse anlamsız heceler topluluğu gibi konuşulanlar. Fark edilmesin diye boş bir gülümsemeyle kafanı sallarsın. O yokken sen siyah beyaz, sessiz bir filmin ortasındasın. Nihayet kavuştuğunda hayatın bütün renkleri geri gelir tüm parlaklığıyla. Sesler bir melodiye döner. İçinde bitmeyen neşeli bir şarkı, yüzünde gülücükler dans eder. Öpmelere, öpmelere doyamazsın.